Emekli olan kişilere Akbank'tan 10 bin lira kampanyası açıklandı. Emekli kişiler Akbank'a başvuru işlemi gerçekleştirerek bu ödemeyi alabiliyor. İşte son dakika ödeme detayları. Emekli olanlar son günlerde ciddi bir şekilde geçim zorluğu yaşıyor. Gelir kaynağını artırmak isteyenler farklı yöntemler deniyorlar. Emekli maaş promosyonlarında da bu artış devam ediyor. Emekli promosyon kampanyası ile dikkat çeken Akbank 10 bin lira ve hediye ödemesi yapıyor. Akbank'tan promosyon almak için gerekli koşullar nedir? Akbank Emekli Promosyon Kampanyası başladı. Akbank kampanya kapsamında promosyon ödemesi yapacağını duyurdu. İki aşamalı kampanyayı tamamlayan müşterilerine bankadan ödeme yapılacağı açıklandı. Belirlenen ön şartı tamamlayan kişilere 10.000 TL'ye kadar ödeme yapılacağı açıklandı. Akbank 3 yıl bankada kalma taahhütü veren müşterilerine belirlenen miktarda promosyon veriyor. Emekli maaşı 3500 TL olana 4200 TL, 3500 ile 7500 TL arası olana 4850 TL olarak ödeme yapıyor. Dul ve yetimlere de verilen en düşük maaş 7500 TL olduğu için emekliye yüksek tutarda promosyon ödemesi alınıyor. Emekli kişiler için maaşları 7500 TL ile 10.000 TL arası kişilere 6250 TL, emekli maaşı 10.000 TL ve üzerinde olana ise 7000 TL Akbank'tan maaş promosyonu ödemesi verilecek. Ek olarak promosyon sağlanacak. Emekli olan müşterilerine Akbank üzerinde ek promosyon ödemesi de veriliyor. Bunun için de ayrı bir şart bulunuyor. Buna göre emekli olan ve maaş müşterisi olanlara Akbank'tan kredi kartlarından 12 ay süre ile her ay en az 2500 TL harcama sözü ile 3000 TL para kazanıyor. Bu müşterilere hediye olarak 3000 TL kredi kartına çip para şeklinde yatırılıyor. Müşteriler bankaya dahi gitmeden tüm bu olanaklardan faydalanabiliyorlar.